Öğrencimizi üniversiteye hazırlıyoruz. Bu anlamda öğrencilerin kendi evlerinde üniversite hazırlanma konusunda bir imkanları yok. O yüzden biz okul olarak onlara her türlü imkanı sunuyoruz. Mesela şu an kütüphanemiz de onların çalışması için gayet uygun bir ortam. Öğretmenlerimiz de sağ olsunlar bu anlamda ellerinden geleni çalışmayı, desteği sağlıyorlar. Tek amacımız öğrencilerin hayallerini kurduğu güzel üniversitelere, güzel bölümlere gitmeleri.
Bu sene daha da umutluyuz. Birebir ilgilenmek, onlara en ufak bir yanlışlarında hemen geri dönüt vermek ve konularını derhal eksiklerini gidermek, öğrencilerin hem konuyu kavraması hem de soru tipleriyle çok fazla haşır neşir olması sınavda onların başarılarını arttıran bir unsur.
Öğretmenlerimiz sağ olsun ve müdürümüz sağ olsun Mehmet Ali Mümin Hoca. Onun teşvikiyle üniversiteye hazırlanmayı düşünüyoruz. Çoğumuz da gitmeyi hedefliyoruz. Aramızda hukuk isteyenler var, okul öncesini isteyenler var, BESYO'yu isteyenler var. Yani hedeflerimiz yüksek. Öğretmenlerimiz de sağ olsunlar kütüphane ortamında bize özel okullar gibi eğitim gösteriyorlar sağ olsunlar. Biz de onlara, yani onların gururu olarak üniversiteye gitmeyi planlıyoruz.